Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Dünyanın dört bir tarafında Müslümanların üzerine bombalar yağıyor, Müslümanların kanları, gözyaşları dökülüyor. Artık yüreklerimiz paramparça olmuş durumda ve dayanmıyor. Peki biz bu hale nasıl geldik? Bu uzun bir süreçti ve bu sürecin ilk ayağı kıymetli kardeşim kültürel işgalle başladı. Önce kültürümüz, örf adetimiz, dini geleneklerimiz unutturuldu. Batı'nın kültürü empoze edildi. Kıyafetimizden yaşam tarzımıza kadar, izlediğimiz ve dinlediğimiz şeylere kadar, sosyal nizamımıza kadar kültürel işgale uğradık ve artık onlar gibi yaşıyorduk, onlar gibi giyiniyorduk. Şöyle bir aynaya bakalım kılık kıyafetimize. Biz kendi kültürümüzü yansıtan bir kıyafetle mi dolaşıyoruz, yoksa bu kafirlerin kültürünü anımsatan bir kıyafetle mi dolaşıyoruz? Bu konu çok daha geniş tabii ki. Özetle devam edecek olursak, dini işgale uğradık. Dinin bir kısmını öğreten, en önemli kısımlarını öğretmeyen hocalar ve bir takım cemaatler bu Müslümanları cahil bıraktı, uyuşturulduk, pasif Müslümanlar haline geldik. Cihat unutturuldu, şehadet unutturuldu, tevhid anlayışı, tağut anlayışı unutturuldu ve en önemlisi de ümmet şuuru unutturuldu. Kendi sınırlarımızdan, topraklarımızdan ibaret bir İslam anlayışı, kardeşlik anlayışı bize öğretildi. Ümmet nedir unuttuğumuz için zulüme ve zalimlere karşı gerekli refleksi gösteremedik. İktisadi olarak işgale uğradık. Kapitalizmin peşine takıldık, faiz bataklığına daldık ve Karz-ı Hasen gibi İslami bir ekonomik modeli de ortaya koyamadık. Kardeşlerimizin borç bataklığına, faiz bataklığına gitmesine seyirci kaldık. Böyle de işgal edilmiş olduk ve kıymetli kardeşim, yönetimsel olarak işgal edildik. Allah'ın emir ve yasakları, ayetleri yerine Batı'nın emir ve yasakları, Batı'nın kanunlarını getirdik ve bu şekilde yönetilmeye başladık. Yönetimsel olarak da dinle devleti de birbirinden ayırarak işgal edilmiş olduk ve son olarak da kaçınılmaz olan asgari işgaller şu anda gördüğünüz gibi uzun süredir İslam'ın bütün bölgelerine yayılıyor. Müslümanlar işgal ediliyor, kanları ve gözyaşları dökülüyor. Bizse sıranın bize gelmesini, bombaların üzerimize düşmesini bekliyoruz. Uyanmak zorundayız kıymetli kardeşim.